Evet, Şebnem geldi. Hasta kocişini yalnız bırakmadı. Ve gel. Dur kızım, battaniye örtüp durma üzerine, oynayamıyorum.
Battaniyemi aldım. Ay üşürsün aşkım. Şunu biraz al.
Ya tamam, oynayamıyorum. Oynayamam öyle. Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Efendim, Enis Kirazoglu ekrandan hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoglu ve hastayım. Evet, hastayım. Hastayım ve yastayım. Şu an biraz kendimi toparladım ve dedim ki For Honor oynamak zorundayım. Çünkü For Honor'ı incelemek istiyorum. Ama tek başıma oynamayayım. Sizlerle birlikte oynayayım. Şebnem'im de birazdan gelecek. O da söz verdi. Hastayken seni yalnız bırakmam dedi. Geleceğim yanına dedi. Şimdi şövalye modunda oynuyorduk hatırlayacağınız üzere. Bitirdiğimiz kısımları şöyle bir tekrar göstereyim sizlere. 5 bölüm geride bıraktık. Wolves Among Sheep isimli bölümü oynayacağız. Normal modda oynuyoruz zaten her zaman gibi. Onda bir sıkıntımız yok. Bu arada evde bir kedimiz de var. Ara sıra tık tık sesleri görürseniz veya duyarsanız şey yapmayın hiç. Şaşırmayın yani. Story mode. Hikayenin şeyi ben dikkat etmemiştim mesela. İlk bölüm, o For Honor'ın ilk başladığı bölüm 20 yıl öncesinde geçiyormuş aslında. Bu bölümde 11 yıl öncesini anlatıyormuş. Yani hikaye bizi bir yere doğru götürüyor. Yani zaman dilimine, hani şu anki zaman dilimine doğru getiriyor. Şu anki dediğim oyuna göre şu anki zaman dilimine doğru getiriyor. O zaman dilimine geldiğimizde hikaye bitmiş mi olacak yoksa daha devam edecek mi bilmiyorum. Ama benim tahminim bu bölüm sanki Şövalyelerin son bölümü olacakmış gibi bir hissiyata kapıldım yani. Geçen bölüm çünkü hem Ağır abiyle hem de Afif ablayla oynamıştık. Şimdi kimle oynayacağız bilmiyorum. Aa, ses. Şu kulaklığımı takayım da ben de ne olup ne bitiyor duyayım. Bu da hasta çayım benim. Kusura bakmayın gerçekten ya. Hastayım, oynuyorum. Ama ya tek başıma oynayacaktım ya da hasta hasta sizle oynayacaktım. Ben de hasta hasta sizle oynamayı tercih ettim.
I had questions. Master, why this fortress? It looks like it's just a storehouse.
It is. And that's why we're here. These barbarians. They seem like they're good people. They embrace each other like they were all kin. But that is all a lie. When night falls, they stab each other with their knives. If there are wolves among them,
Bu kadında bir gidiklik var ya.
should we not set them free?
Biz bayağı psycho bir tip yani, bu belli yani. İşte bu barbarlar niye buraya saldırıyoruz diye sordum.
Now I had new questions.
Bizim karakter, yani bizim oyunun başında hedef aldığımız karakter.
Ones that were much harder to answer.
Şimdi kimi yöneteceğiz bilmiyorum bu bölümde ama niye buraya saldırıyoruz diye sordu. Bunlar normal bir storehouse değil mi burası diye sordu bizim adam. Kadın da dedi ki bunlar barbarlar dedi. Hepsi birbirlerini kucaklıyor gözükse de gece olduğu zaman birbirlerini bıçaklıyorlar dedi. Eğer onların arasında kurtlar varsa onları serbest bırakmak gerekmez mi sence dedi.
Being a skeptic was a death sentence. But doubt is a part of integrity.
Sen bana mı saldırıyorsun? Sen ne ara bana saldırmaya geldin ya? Dur, çok hızlı bir giriş oldu bu. <laughs> Gel buraya, gel gel gel. Heh, şöyle bir counter atak. Şöyle bir execution, kendimize gelelim ya. Bu arada ben hala oyunun sesini duyamıyorum. Çok ilginçtir. Size geliyor şu an oyunun sesi ama bana nedense gelmiyor. Şebnem ya, geleceğim mi?
There was nothing I could do except protect the ram and hope.
Ha, geliyor musun? Ya şu televizyondaki kulaklığı takıp çıkarabilir misin ya? Ben oyun sesi duyamıyorum çünkü. Şebnem bana yardım et. <laughs> Heh.
<laughs> Geleceğim.
Oyna biraz. Çıkar tak.
Geldi mi?
Aa.
Bak böyle çok gelmiş ha.
Çok zor şartlarda oynuyorum <laughs> şu anda.
Yok mu ses hiç?
Hiç yok. Çıkarınca geliyor mu peki ses? Televizyondan geliyor mu onu merak ediyorum. Yani kablolarda mı sıkıntı var acaba?
Çıkarınca da gelmiyor.
Evet ama oyunda var. Nasıl oluyor bu iş? Bu arada beni bayağı haşat ettiler.
Sen kumandayı versene.
Of, çok güzel hareket yaptım yalnız ha. Bak zor şartlarda For Honor.
Çok az geliyor televizyondan.
Anlamadım gerçekten. Bu arada bayağı sağlam atmosfer var ha oyunda. Şebnem baksana şuna, nasıl indiriyorum milleti.
Sen görebiliyor musun?
İndiriyorum. Ne demek indirebiliyorum lan?
<laughs> Buna geçen bakmıştık ya. Ve eğilmişti
O geçen geçendi. Bu ayrı.
Buradan televizyondan ses gelmiyor.
Tamam. Ben halledeceğim o işi.
Sessiz maç izlemek gibi bir şey bu.
Ben halledeceğim o işi.
Takayım mı kulaklığı peki?
Tak tak.
Kablolardan mı?
Yok, onunla alakası yok. Televizyondan gelmiyorsa zaten sıkıntı var. Gel buraya.
We were deep in enemy territory. There was no way home but forward.
Adam bayağı hardcore yüklendi.
Push for the gate!
Hayda, sen nereden çıktın be abla? Bayağı seri bir ablasın sen. Ben de bu Oha, bayağı bu indirecek beni ha. Bir dakika, bu tarzı farklı bir ablaymış bu. Heh, biri yardıma geldi de Allah'tan.
Hele şükür ya. Protector Ram dediği şey şu saldıracağımız keçi boynuzu diye şey yaptığımız arkadaş.
The crew needs me.
Bu da seri bir abi. Bunlar bayağı seri abiler ya. Ha? Bunlar bizim adamlarımızdan. Ben niye bizim adamlarımızı öldürüyorum? İşe gaza geldim. Kim var kim yok hepsini öldürmeye çalışıyorum. Abi bir tık daha iyileştir kendini. Koşun yavrularım, koşun aslanlarım. Çok güzel atmosfer ya. Vallahi oyunun atmosferi çok güçlü. Ne oluyor lan? Ha, şuradan ok atışı geliyormuş. Daha var mı sizden başka burada? Yok.
They're killing the crew!
Protect Ram diyor. Kim saldırıyor abi? Protect Ram diyor. Bizden başka kimse kalmadı ki burada. Çok pis counter atak yapıyor bu herif ya. Herif mi kadın mı artık bilmiyorum da. Abi pis counter atakçıymış. Heh. Oh be. Şu ana kadar beni en çok zorlayan düşmanlar bunlar oldu gerçekten ya. Adamlar acayip seri ve fena counter atak yapıyorlar. O counter atakları
Our lives for the crew!
çözmenin bir yolu yok mu acaba ya? Abi Ram'in... Kim vuruyor şu Ram'e ya? Nasıl mission failed kardeşim? Allah Allah. Kim vuruyor Ram'e anlamıyorum ki. Beni hasta hasta sinirlendirmeyin lan.
We were deep in enemy territory. There was no way home but forward.
Evet, Şebnem geldi. Hasta kocişini yalnız bırakmadı. Ve gel. Dur kızım, battaniye örtüp durma üzerine, oynayamıyorum.
Battaniyemi aldım. Ay üşürsün aşkım. Şunu biraz al.
Ya tamam, oynayamıyorum. Oynayamam öyle.
Battaniyeyle oynamanın ne alakası var ya?
Kolumun üzerine atıyorum battaniyeyi. Bir de dur, kıpraşma ya, tamam.
Kolun üzerine atmıyorum.
<laughs> Bak Şebnem, şimdi savaşın ortasındayız. Kale kuşatıyorum. Ben şu turunculuyum. Şu önümdeki de beni öldürmek isteyen bir abi.
Sen mi seçtin bu adamı?
Yok, hikaye gereği. Şu an hikaye oynuyoruz. Ya bir hikaye.
Seçim yapılmıyor mu en başta?
Yok, oyun ne verirse o şu an.
Güçlü mü?
Vallahi biraz güçlüymüş. Ama fark etmez. Biz bu işi hallettik. Bak şu RAM diye bir şey var. Onu korumamı istiyor oyun benden. Ben de bir türlü beceremiyorum. RAM dediğim şu koçbaşı var ya.
Nerede?
Şu. Kale kapısını kırmak için. Şu az önce gösterdiğim şey vardı ya. Büyük kocaman araba gibi.
Ha, Koçbaşı dedi.
Kartalbaşı işte artık.
Ha, Kartalbaşı evet.
Neyse yani. Biz koçbaşı diyebiliriz onu orta dünyada ama. Ha bak burada gördün mü? Adamlar bunu zarar vermek için ne yaptı o ya? Ha? Bayağı kafaların mafaların koptuğu bir oyun kendisi.
ABC bölgesi falan yok yani.
Şu an o senin dediğin online. Online oynayınca ABC bölgesi falan oluyor. Onu ele falan geçiriyorsun ama bunda öyle bir ABC.
Bu hikayesi mi var şimdi?
Bunun hikayesi var aynı.
Neymiş hikayesi? Anlatayım mı? Evet.
Şu an bana bir şey anlatacak ama artık ölürsen.
Ne kadar ilerledin oyunda?
Ya Allah, dörtte birini falan. Hadi ne savundun be abi kendini ya. Hele şükür ya. Ne inanmış adam gerçekten. Şimdi hikaye şöyle. Hikayede 3 kısım var, tamam mı? Şövalyeler kısmı var. Vikingler kısmı var. Samuraylar kısmı var.
Sen hangisi?
Ben şu an şövalye kısmını oynuyorum. Yani oyunun ilk hikayesi. Sonra tabii sonra Vikingler kısmını oynayacağım.
Ha, hepsini oynayacaksın yani.
Şimdi şövalye olarak Vikinglerle dövüşüyorum. Viking değil bunlar gerçi. Yo, Viking mi bunlar?
Bakayım.
Birazdan anlarız. Viking sanki bunlar ya. Viking ya.
Evet, Viking gibi duruyor.
Bunlar tekrar dedim şövalyelere mi döndük acaba diye de.
Kafalarındaki şey.
Şimdi biz şövalye olarak özel bir şeydeyiz. Black Legion diye özel bir şövalye birliğindeyiz. Bu şövalye birliğinde bir tane de kadın liderimiz var. Böyle zırhlı mırhlı psikopat bir abla.
Hmm.
Onun yönlendirmesi doğrultusunda işte aşama aşama ele geçiriyoruz.
Ok girmiş sırtından.
Çıkarılır ileride. Ben de sen söylemesen fark etmezdi.
Kim çıkaracak? Ha, çıktı.
Çıktı mı?
Evet.
Bak gene Protect Ram diyor. Ben gene şu Ram'i korumayı başaramıyorum ya. Kim nereden saldırıyor?
Orada boşuna mı duruyorlar onlar, anlamadım ki. Bunlar niye şey yapıyor?
Onlar boş yavrum. Onlarda herhangi bir faaliyet yok. Onu itme. Ha şu okçular saldırıyor işte. Şunlara şöyle <laughs> bir tokat basayım şunlara şöyle bir.
Siz ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Ama çok çabuk öldü ya.
Bunlar çabuk ölenler ya. Üzerinde can olmayanlar çabuk ölüyor. Bak şu can olanlar biraz uzun sürüyor işte onlar. Hayda 3 kişi sardı etrafımı şu anda.
Oha, Fatih sarmışsa çelik benim. <laughs> Benim iman dolu.
Sen sesli... Sen
Göğsüm gibi Serhat'ım var ya. Kaç mı? Ne diyorsun sen, anlamadım.
sesli konuşuyorsun değil mi?
Sesli derken?
Ya ben duymuyorum yani. Mikrofon sesin gidiyor anlamında değil mi dedim yani. Çok sessiz konuşmuyorum.
Sen duyuyorsan gidiyordur herhalde.
Çok da ilgilenmiyorum diyorsun yani. Ha, insanlar seni buraya zorla çıkarttığını düşünüyor. Sen buraya bana destek olmak için gelmedin mi? Hasta hasta kocişim konuşamaz.
Tabii ki destek olmak için geldim.
Ben ona eşlik edeyim.
Valla gayet güzel çıkıyor sesin.
Aa kendi adamımı öldürdüm. Şebnem hastayım ama ben.
Tamam bebeğim, biliyorum, inanıyorum hasta olduğuna.
We needed to protect and operate the ram until we broke through.
Ihlamur yaptım sana bak, demlenmiş olabilir. Müsait olduğunda söyle, onu içelim.
Tamam.
Bardak getirdim, yeni bardak. Onu içmedim mi daha?
Aa.
Soğuyunca hiçbir anlamı yok onun Enis. Bunları soğutmadan içmen lazım.
Az kalmıştı.
Aa, onunla bir yeri açıyorsun.
İşte koçbaşı dediğin o işte kapıları kaçarsın onda. Böyle tak diye vurursun kapılar açılır. İşte orta şey zamanında, orta çağ zamanında işte bunlarla kale kapılarını açıyorlarmış insanlar. Tabii biraz daha abartılısı bu kadar büyük bir koçbaşı var mı bilmiyorum da. Bu da kalenin sahibi Viking abi galiba.
Vikingmiş bunlar. Evet. Viking olduklarını şu anda resmen anladım.
Aşağı atlayacak galiba, kapışacağız birebir.
Herhalde ne yapsın adam, savunmaya çalışıyor ya.
E tabii canım.
Artık son kaldıysa.
Güzel bir savaş olacak galiba.
Good lumber. This fort's holding very well.
Oy herif ne koştu üzerime.
Çok sinirlendi.
E tabii kalesine
Baktı. Bütün herkes ölmüş. Siz kocaman bir kafayla kapı kırmaya çalışıyorsunuz.
adam
Düşünsene bizim eve geliyorlar falan. Sen sinirlenmez miydin bebeğim?
sinirlendim canım. Hemen içeriden emaneti çekerdim.
Ben Melo'yu atardım üzerine.
<laughs> Melody değil kedi bu arada.
<laughs> Ne var? Evet, kedimiz var şu anda evde.
Şebnem'in
Benim kedimdi o eskiden. Evlenmeden önce. <laughs> Sonra sanki kedimi bırakmışım üzerine.
<laughs>
Ondan boşanıp Enis'i aldım. <laughs> Öyle. Kedim vardı da kediler biliyorsunuz tabii şeyi sever. İnsanlardan çok mekanları sevdiği için ona böyle değişik bir atmosfer yaşatmak istememiştim. Alıştıra alıştıra yaşattım. Şimdi ben de geri aldım kedimi. Kardeşimde kalmıştı.
Kendisi çok vahşidir.
Bazı kediler vardır ya böyle hani vahşi olsa bile çok sevimlidir ama falan filan.
Vahşi bir kız. Çok güzeldir ama.
Çok sevimli. Bazı kediler vardır ya, bu o kedilerden değil işte.
Çok tatlı. Nasıl değil aşkım ya?
<laughs>
Enis'le biraz anlaşamıyorlar ama çok tatlı ya. Niye anlaşamıyorsunuz ki siz?
O beni sevmiyor.
Çünkü sen ona çok bağırdın. Sen ona ilk geldiğinde çok bağırdın Enis. Niye seni sevsin ki?
Çok kızım beni kedi düşmanı yapmayın. Benim de kedim var. Çok bağırdım dediğin. Hayır. Belli eğitim şartlarına tabi tutmaya çalıştım.
Ya iyi de artık o eğitim şeyinden geçti. Kaç yaşında kedi yani.
Yani ben belki de
Bu arada dün doğum günüydü onun.
bu arada bu abi gerçekten beni çok kastırdı ya. Benim buna counter attack dışında şöyle bir Heh. Heh. Bir yandan savaşıyoruz, bir yandan çok güzel atmosfer ya.
Hı, kafanı
Vallahi oyunun single senaryosu beklediğimden çok daha iyi çıktı.
Ay düştü adam lan.
Aa. Biz içeri girdik. Herif dışarıda kaldı. <laughs> Adamın kalesine sızdık. Ne bir düşmeyle bayıldık mı abi? 1500 kılıç darbesi yemiş askeriz biz. Ne yaptın ya? Saçmalama lütfen. Ha bu bizim işte şey.
On your feet.
Kadın commander.
Ben diyecektim çok havalı. Kim bu diyecektim ben.
Psikopat kadın şey. Komutan.
We were in. That spelled doom for the Vikings. Wasn't that why we came in the first place? It was hardly my first time sacking a fortress. Why did it bother me?
Abi.
Who are we fighting?
Videonu izledim bu arada. Önce sana antrenman yaptırdı galiba değil mi? Sağ sol bir şeyler anlatıyordun.
Allah şimdi sağ sol antrenmanı gösterecek bana bu.
<laughs> Niye onu öldüremediniz ki?
Hele şükür.
2-3 kişiydiniz. Diğer arkadaşın gitmiş yanından.
Baktı <laughs> bu iş bitmeyecek galiba. Bir sıkıntı var bu işte. Ha siz şey misiniz? Normal düşman mısınız?
Normal düşman derken siz basitlerden misiniz?
<laughs> Siz basitlerden misiniz?
<laughs>
Şurada bir zorlu bir abi var ama.
Evet. Önce şu normali indir de çünkü o da ona yardım edebilir belki. Heh, tamam.
Tamam. İkisini birden indirdim.
Şimdi arkaya dönüp. He, öldü mü o hemen?
Öldü öldü. Çok az canı kalmış. O dayak yemiş zaten ya gelene kadar.
Evet, kırmızıydı üstü.
Ya şurada özellikleri alayım biraz. Ne aldım?
Ne özelliği aldın?
Moral booster. Moral booster özelliği aldım.
Moral mi?
Aha.
Tabii moral önemli savaşta.
Yani o morallerle beraber mesela şurada bir
The Huns.
oh değil mi? İnsanın içinin yağları eriyor ya.
Yalnız ben Vikingleri severdim biliyor musun? O yüzden şu anda hiç
Vikinglerle oynayacağım birazdan canım zaten. Bu bitecek büyük ihtimalle birazdan.
içim acıyor yani. Onlara vurduk desem. Çok da sevinmiyorum.
Sen Viking dizisini seyrettin mi?
Seyrettim. Aa hayır seyretmedim.
Seyret bakalım.
Seyretmedim.
Ha, sen bir gün bir dizi izliyordun. Aa, bu çok güzel demiştin. O neydi? Hatırlıyor musun? Ne güzelmiş bunu ben izleyeyim falan demiştim. Sen sonra işte şöyle iyiydi böyle bozdu falan dedin.
Viking'tir büyük ihtimalle.
O muydu o?
Olabilir.
Hani şey ekranı. Hatırlıyor musun ya?
Ne zaman konuştuk bunu?
Oluyor bayağı. Ya sen de sürekli izlemiyorsun da önceden izlediğim bir diziymiş galiba. Açıp bakmıştın yeni şeyine.
Viking olabilir çünkü bıraktım Viking'i izlemeyi artık. House of Cards'ı bıraktım gibi Viking'i de bıraktım. Ben artık bir bölümde sıkıldım mı hiç devam etmiyorum. Öyle bir huyum var ya. Direkt bırakıyorum yani.
Ediyor ediyor. Eğer beraber izlediğimiz dizi ise mecburen ediyor.
Ha, bir tane dizimiz var ki beraber seyrettiğimiz. O da Mr. Robot. Onu da sen izlemesen bırakırdım. Bu arada köpekler möpekler ha tekrar o şey abi. Bayağı Odin gibi takılan abi geldi. Kurtlarıyla hem de. İlk defa hayvanların olduğu bir şey görüyorum.
Hazır mısın ölmeye?
Kapışacak mıyım hayvanlarla bilmiyorum.
<coughs>
Oha.
Bir tane kedi evden kaçmış Enis. Avrupa'da, tamam mı? 925 kilometre sonra bulunmuş. Hani Avrupa'da çok kedi yok ya sokaklarda falan. Ormanlık bir alanda bulunmuş ve kendini ormanda kaldığı için o evcil hayvan vahşileşmiş. Orada bulanlar da o hani şeylerde yurt dışında çip takıyorlar ya bu hayvanlara kime ait olduğunu falan bulunsun diye.
Aha.
Öyle kime ait olduğu bulunmuş hayvanın ve evinden 925 kilometre uzaklıktaymış.
Çüş. 925 kilometre mi?
Aynen, nasıl gittiği falan böyle tartışma konusu ve kedinin böyle bir fotoğrafını koymuşlar.
Your legend precedes you, Gudmundr.
Hakikaten de şeyde doğada kaldığı için vahşileşmiş, o bakışlarında bile öyle bir şeylik var.
<laughs>
Hayatta kalabilmek için.
Bu arada köpekleri, kurtları daha doğrusu nasıl öldürdüğünü soracak olurlarsa counter atak yapıyorsunuz. Önce savuruyorsunuz. Savurduktan sonra bakın nereden saldıracağını gösteriyor. Bir kere savurup sonra bir kere vuruyorsunuz. İniyor zaten.
Ya
Ya özür dilerim Şebnem, bunlar şey
böyle şeyler izlemek istemiyorum ya.
Melo'yu çağırıyor izlesin. Bu arada kedinin ismi neden Melo? Bunu da eminim soranlar olacaktı. Bizim kedinin ismi Alexia çünkü.
Bizimkisi Melo olduğu için Alex koydular yalnız.
<laughs>
Öyle bir durum var. Önce <laughs> Melo vardı.
Kapıştırıyoruz evin içinde onları. <laughs>
Sonra Alex.
Hayda.
Derbi maçlarında onları da kapışıyor.
<laughs>
<laughs> Bizimkisi her türlü yerde.
Bizimki efendi efendi, sizinki çirkef. <laughs>
Çirkef değil be. Alex bilmiyorum, uysal bir kedi evet Alex. Melo gibi değil. Melo öyle değil. Melo'nun başka bir kediye hiç tahammülü yok.
Give up. People do not need to suffer.
Asla.
Gel buraya köpek.
Ya vurma köpekleri, vurma ya. Lütfen vurmayın.
Kızım saldırıyor, ne yapayım?
Ya olsun, bir şey olmaz ya. Sen insansın, o hayvan ya. Senden daha güçsüz.
<laughs> Viking dönemini bitiren kadın Şebnem. <laughs> Vurmayın. <laughs>
Baksana arkadaşının yanında ağladı mı, ne yaptı? Sonra ölen köpekler nereye gidiyor?
Cennete.
Hayır, etrafta yoklar.
<laughs> Biliyorum canım, geyik yapıyorum.
Neyse valla ben buraları izlemeyeceğim ya.
Bu da ne yapayım, 1500 köpeği varmış, hepsinin üzerime saldırdı. Onun suçu ki. Adam olsaymış da benimle birebir çarpışsaymış.
Ihlamur içelim mi? Bırak köpek öldürmeyi, ıhlamur içelim.
<laughs>
Hayır o çağırmıyor ki.
O çağırıyor, o çağırıyor.
Sahibini korumaya geliyordur yani.
Sahibi çağırıyor. Ay ay sahibi çağırıyor ya.
Ya
Islık çalıyor, ıslık duymuyor musun?
şu kısım bitsin valla ben bakmayacağım. Köpeklere vuruşunu izleyemem.
Hah, bir şey oldu Şebnem, dur. Bir şey oldu. Kaslılar birbirine girdi gene.
Kapatın kapıyı ya, girmesin şu turunculu.
<laughs> Turunculu girmesin.
<laughs>
Arkadaşlar siz de yani biliyorsunuz, şansınızın olmadığını biliyorsunuz yani ama sizi takdir ediyorum gerçekten.
I know now what haunted me that day.
Köpekleri öldürmek mi acaba? Şimdi biliyorum beni o gün neyi haunted me that day. O gün beni neyin avladığını şimdi biliyorum falan gibi bir şey söyledi ama tam çevirisi o mu olur bilemedim şimdi. Ne dediğini anladım da tam çevirmesi çok zor ya.
Niye? Yabancı mısın sen? <laughs> Ecnebi misin?
Ya bazı şeyleri şimdi
Yani siz Türkler ne diyorsunuz bilmiyorum diyor bize.
bak, hayır Türkler değil mevzu. Bazı şeyleri direkt İngilizcesinden öğreniyorsun. Yani Türkçesini bile bilmiyorsun bazı şeyleri. Oyunlarda öğrendiğin zaman ne ifade ettiğini anlıyorsun ama tam Türkçesini falan bilemiyorsun böyle. Hani çevirmek o yüzden sanat işi yani.
O yüzden okulu vardır.
O yüzden let's play yapmıyorum zaten. Çünkü iyi bir çevirmen değilim.
Let's Play'lerin hepsi iyi çevirmen mi?
Ay çok özür dilerim. Benim adamıma da vurdum.
Niye vurdun? Sen ne yapıyorsun?
<laughs> <laughs> Ortam bir sinirle gaza geldi ya, ben de bir gaza geldim.
Senin kafa gitmiş.
Ortam bir şey oldu şenlenince.
Şeyine zarar verdin orduna.
Ya bir tane adama vurdum, bir şey olmaz ya.
Artık ben şunu koyuyorum Enis.
Şeye dikkat et ama kameraya.
Aa, bir dakika tamam. Bu bayağı demlendi. Kameradan çıkmışımdır inşallah. Bunu sıcakken içmen lazım Enis ya. Şuraya koyuyorum bak.
Tamam, çok ses yapma, mikrofon çok cızır diyor öyle olunca. Herif bu arada bıraktı kendini. Evi yanmış galiba Şebnem. Adamı. Bizim suçumuz tabii. Geldik bunlara adalet getireceğiz, bilmem ne yapacağız, o barbarları öldüreceğiz diye. Bak kılıç atıyoruz hala.
Demokrasi mi götürmeye gittiniz? Ne yaptınız?
Ya o manyak kadın işte. Dedim ya bir tane psikopat kadın başımız var.
Oo, çok güzel kokuyor ya.
Şifa olsun Şebnem.
Sana şifa olsun bebeğim.
Hepimize şifa olsun. Oh. Arkadaşlar kusura bakmayın, canınızı çektirmiş gibi olmayalım. Ihlamur yani de.
Ihlamur çekmezsin sen.
Hastayız yani. Artık seninle şu kapışmamızı sonlandırabilir miyiz? Bak şu bir... Vay iyi savundu.
Şu 2, 3, 4, 5. Saymayı öğreniyorum. <laughs>
Burada ölümüne bir savaş gerçekleşiyor. Senin
Ay adam ne yaptı?
artık bu iş bitti. Vay be, bitirmedi herif.
Böyle kolay biter mi?
Heh.
Bitti vallahi ya.
You fought well.
İyi savaştın.
İyi savaştın. Anladık ki hemen çeviriyoruz. <laughs>
Maskeni çıkar da yüzünü görelim.
Çıkarmıyor. Herhalde yüz modellemesi çalışmamışlar. Bilmiyorum.
Kimsin sen cengaver? Kaslısın ve güçlüsün de bayağı.
Mercy.
Sen mi seçtin diye o yüzden sordum.
Aa yok.
Why are we here?
Oyunun verdiği karakter. Bu kızı da yönetmiştim mesela daha önce. Bizim karakter diyor ki neden buradayız diyor Mercy.
I think you know.
Sen biliyorsun diye düşünüyorum diyor.
Famine.
Femin de doğdu.
This place houses their seed grain. There will be no new harvest. By winter, they will be killing each other over what little food is left.
E bizde ne alakası var bu işin?
I took an oath to fight for peace.
Barış için savaşacağım.
Adam duruma hiç çok sinirlendi.
So did you. All of you.
Mevzu buraya niye girdik diyor. Bu da bu insanların hani kışa giriyorlar, yiyecek sıkıntısı yaşayacaklar ve birbirlerini öldürmeye başlayacaklardı diyor. Yani adam da ben barış için savaşmaya yemin etmiştim diyor. Hepiniz yemin etmiştiniz barış için savaşmaya da sinirlendi bu duruma yani. Bak o kadın bu işte. Arkası dönük.
Hey, this food. Why are we not burning it all?
Bu yemeği niye yakmıyoruz dedi.
What do you imagine the clans would do if we burned it all?
They'd starve. Die.
They would unite, but leave them scraps, just enough for two, maybe three clans. They will fight each other over what remains. The wolves among them will rise.
O kadın gerçekten kafayı yemiş ya.
We're not here to kill them. We are here to teach them who they are,
Bayağı kafayı yemiş yani.
to set them free.
Anlatacağım bitsin.
Time to go home.
Adam dedi ki adam bu yemekleri niye yakmıyoruz dedi. Kadın da dedi ki bu yemekleri yakarsak ne olur dedi. Hepsi açlıktan ölür dedi adam da. Biz de onları öldürmek için burada değiliz dedi. Eğer dedi 2-3 klanı yetecek kadar yemek bırakırsak dedi yemek için birbirleriyle savaşırlar dedi. Bu sayede de aralarındaki kurtlar dedi yükselir. Yani aralarındaki iyi savaşlar dedi yükselir dedi. Biz buraya onları öldürmek için değil onları işte eğitmek ve aralarındaki savaşları bulmak için buradayız falan gibi psikopat psikopat şeyler söyledi.
Bitirdik mi? A beginning. A beginning. <laughs> Evet. Şövalye kısmını bitirdim Şebnem. Seninle beraber. Sana kısmet oldu şövalye kısmını bitirme. Son bölümle beraber şövalye kısmını bitirmiş olduk. Story level up da 9'umuz oldu. 9 oldu.
Şimdi nasıl bir hikaye ya? Şimdi şövalye bitirdin.
Şövalye şimdi savaşı.
Şimdi karşı tarafa mı geçeceksin?
Şimdi Viking tarafından göreceğim hikayeyi biraz galiba.
Ha öyle.
Evet.
Ama o zaman yenildiniz. Sonuç belli.
Belki de yenilmek devam edecek belki de.
Kaybettiniz.
Sadece o kısmı kaybetti. Komple Vikingler kaybetmedi orada. Vikinglerin bir klanı kaybetti gibi düşün yani. Vikingler daha devam ediyor.
Peki hangisinden başlayacağını sen mi seçtin?
Yok, oyun verdi bana.
Oyun mu verdi?
Aha.
Ha.
Oyun verdi bana.
Güzel. O zaman güzel. Aynı hikayeyi oradan göreceksin değil mi?
It did not take long for my lesson to spread across the whole of Valkenheim.
Bakalım, göreceğiz.
But in the following winter, a lone raider rose among the clan known as the Warborn. That raider set out to reunite their people.
Bak. Şimdi bir tane adamdan bahsediyor Vikinglerde. O insanları birleştirmeye karar verdi dedi ve Vikinglerin hikayesini attı beni şu anda. Bundan sonrası Vikingler tarafından göreceğiz. Bakalım Vikinglerle samuraylarla mı savaşacağız ve şövalyelerle mi savaşacağız? Daha samuraylarla bir şey denk gelmedik çünkü. Bir yerden samuraylarla bağlanacak mevzu diyelim. O zaman bu bölümü burada bitiriyorum Şebnem.
Bitir.
Bitir bana ne? Nerede bitirirsen bitir.
<laughs> Bitir de şuralarımı sıcak iç hadi.
<laughs> Tamam, hadi öpüyoruz hepinizi.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olun. Videoyu da beğenin.